Yangınların sonu gelmiyor. Çiftçinin bir yıllık emeği heba oldu. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde ekili alanlarda yangın haberlerinin ardı arkası kesilmezken iki yüz dönüm buğday ekili alan tamamen yandı. Kırsal Karakeçi mahallesinde ekili alanda henüz belirlenemeyen bir nedenle yangın çıktı. Alevleri fark eden mahalle sakinleri durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. Traktör ve iş makineleriyle alevlerin önünü kesmeye çalışan mahalle sakinlerinin çabaları cep telefonu kamerasına yansıdı. Yangında yaklaşık iki yüz dönümlük buğday ekili alan tamamen yandı. Duruma isyan eden çiftçiler bir yıllık emeklerinin yangınla küle döndüğünü belirtti.